Selamünaleyküm, merhabalar. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, beni soracak olursanız şükürler olsun iyiyim. Ee, ne yapalım? Ee, bugün Ramazan'ın ilk günü değil de sahurun ilk günü diyeyim ben size. Allah izin verirse akşam sahura kalkacağız. Ee, bunun için de ne yapalım? Geceye börek yapalım dedim. Ispanaklı börek yapacağım. Ispanaklarımı akşamdan doğrattım. Maalesef soğanımı doğrattım. Maalesef yapacak bir şeyim yok. Malum elim e, sıkıntılı. Bir de sağ elim olduğu için. Sağ elim olmasa belki mi? Evet, yapabilirim ya öyle bir şey olsa. Sol elimle de yaparım ama tabii biraz e, solak olmadığım için diyeyim ben size. Bayağı bir zorlanıyorum diyeyim. E, tepsi böreği yapacağız. E, ben sizi şöyle ayarlayacağım. Malzemelerimi ayarladım bu arada. Şurada yufkalarım var. Ee, ıspanağımı kavurdum. Ee, soğanla başta soğanımı kavurdum. Sonra ıspanaklarımı koydum. Ee, güzelce kavrulduktan sonra dilediğiniz baharatları koyabiliyorsunuz. Ben baharat koyuyorum açıkçası. Peynir koymuyorum. Sadece ıspanaklı ve soğanlı, bol baharatlı ve bol acılı. Şurada da şöyle bir sos yaptım. Yoğurtlu bir sos. Ee, göz kararı diyeyim, biraz yoğurt koydum. Ee, biraz su koydum. Biraz açmak için yoğurdu. Çok koyuydu çünkü. İster istemez. Ee, iki tane yumurta kırdım. Biraz da sıvı yağ koydum.
Hayırlı sahurlar.
Hayırlı sahurlar.
Günaydın mı diyeyim artık, ne diyeyim? <laughs>
Günaydın tabii ki de. Kahvaltı yapacağız.
Evet, en güzel kahvaltı.
Aynen.
Sezgin Bey Ramazan şerbeti döküyor.
Tabii ki şerbetsiz olmaz.
Aynen. Şurada sabahki yaptığımız ıspanaklı tepsi böreğimiz. Kahvaltılıklarımız.
Allah bereket versin.
Şurada yumurtamız haşlandı.
Rabbim, Rabbim olmayanlara da versin.
Sezgin Bey bunlara bir tabak verdi. Sıcak çünkü bunlar. Yeni pişti. Çayımız demleniyor. Hatta demlendi. Tezgahımız dağınık. Yapacak bir şey yok.
Bu kadar olacak ya. Allah Allah. Uh. Dilim tuttu kendine.
Sıcaktır. Dur şunu kapat. Kapatmamışız. Ha. Tamam. Biz de vaziyet bu durumda.
Ege biraz ayılmakta problem yaşıyor. <laughs> Hem geç yattı hem de geceye kalkmasına alışık olmadığı için biraz zorlanıyor.
Canım,
E, ilk biz de zorlanacağız. Sen de zorlandın canım bir yanda.
biz, biz bile yani şey değiliz. Kalkın, kalkınmaya zor kalktık.
Hayırlı, bereketli, huzurlu, güzel, güzel bir Ramazan geçirelim inşallah.
İnşallah amin.
Allah'ım herkesin e, bir tas da olsa çorbası kaynasın ocağında.
Amin. Amin. Amin.
Yumurta haşladık ki şey.
Hadi. Tok tutsun diye.
Evet, koy gülüm onu da.
Hadi buyurun.
Çay dökecek misin?
Yok şerbet var ya.
İçmeyecek misiniz?
Şerbet şey, çayı daha sonra içeceğiz.
Ha, üstüne.
E, tabii canım hemen yani hadi iç yat yatmayalım yani.
Tamam, şimdiden bakalım, bize afiyet olsun.
Yani. Valla eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Rabbim olmayan, Rabbim olmayanlara da versin.
Allah şimdiden kabul etsin diyelim.
Amin. Çayımızı da içelim.
Açık. Şey, biraz şey koydum, dem koydum ona. Tam oturmamış daha. İkinci bardaktan önce oturur. Yok yine iyi ya. Değil mi?
Ha?
İyi iyi gene. Vallahi börek de olunca zaten kahvaltı en güzeli.
Ay. Tabii canım.
Hafif. Bir de ilk ee, oruç olunca
Vallahi yarın biraz zorlar.
zorlar. Zorlar. Ama kahvaltı olunca da biraz hafif olur, iyi olur.
O yüzden
Ağır olsa şimdi su istersiniz.
biz yeriz. Bir de ya, e, sabah yağmurlu gösteriyor ya Antalya'yı.
Evet.
Akşamüstü güzel bir yağmur indirdi şöyle. Öyle bir, bir saat kadar yağdı.
Sizin de huzurlu, bereketli sahurlarınız, iftarlarınız olsun.
İnşallah.
Allah e, bayrama
Bayramı görmeyi de nasip etsin.
kavuşmak nasip eder. Aynen.
Şimdilik bize müsaade.
Aynen. Bir de şey <laughs> uyku problemi var ister istemez. İlk gün daha alışılmadı.
Ta, tabii ilk gün alışamadık.
Bir de geç yatıldı.
Tabii geç yattık.
Hazırlıktı falan derken şöyle bazı şeylerimiz vardı. Onları hallettik. Biraz market alışverişi.
Tabii.
O da yordu seni.
Zaten işten geldim. Direkt markete çıktım zaten.
Ege zaten <laughs> yazık uyku uykusunda yedi.
Ben yani ben bile yani kalktığımda şeydim ya.
Ay şu anda dakika da saniye demedi çocuk yatar yatmaz.
Ben de yatsam ben de uyurum şimdi zaten hemen. Yani şimdi alışkın değil, yani alışamadık birkaç gün zaten zorlayacak bizi.
Aynen birkaç gün aynen.
Şimdi yattıktan sonra sabah kalkmak da mesela zorlanacağız yani.
O da zorlayacak aynen.
Yani birkaç gün böyle olacak yani.
Neyse alışırız ya.
Yani güzel bir şey aslında yani.
Aynen.
Yani hani ne olur tatlı bir ne der ona, tatlı bir yorgunluk derler yani.
Şu anda e, <laughs> Ramazan sohbetleri var. Hani şey konuştuğumuz hani ne diyorlar ona? Ramazan'da yaptığımız anılar manılar diyeceğiz ama şu anda ilk gün <laughs> artık ilerleyen zamanlarda
Onlar ilerleyen ilerleyen günler, günlerde onlardan bahsederiz zaten.
aynen sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.